Bizim psikoterapi eğitimlerinin çok kıymetli bir cümlesi var. Bir insanın niçin öyle davrandığını anlamak isterseniz onu öyle davrandıran duyguya bakınız. Bu çok kıymetli bir söz. Annesinin babasının sözünden çıkamayan gençler, şimdi örneklere geleceğim. Annenin babanın benim oğlum benim sözümden çıkmaz, Allah onu şöyle yapsın, Allah onu böyle yapsın diye bir dualarla kuşatanlar var. İki, bir de başka versiyonlarla evlatlarını bağlayanlar var. Falanca çocuk annesini üzmüş de iflas etmiş.
Kıssadan hisselerle.
İşte annesi beddua etmiş, işini kaybetmiş, kaza yapmış. Çocuğun zihnine alttan böyle mesajlar veriyor. Sen benim dediğimi yapmazsan yandın mesajı veriyor. Ya Allah dilediğine dilediğini yaşatır, sen deyince mi olacak? Şimdi anne babaların yaşlı olmaları halinde bakılması normaldir. Kendilerinin gideremediği ihtiyaçları olması halinde evlatların güçleri yettiğince kendilerini de ihtiyaç halinde bırakmayacak derecede, kendi dengelerini de bozmayacak şekilde ihtiyaçlarını gidermeleri normaldir ve görevleridir. Anne babayı evlerinde ağırlamaları normaldir, evlerine gitmeleri normaldir, hatırlarını sormaları normaldir, gerekirse gece kalmaları normaldir. Fakat annem bunu dedi, biz bunu yapalım demeleri, babam buna razı değil diyerekten eşiyle karar verdiği yere gitmemeleri, kendi aile hayatları içerisinde yetişkin bir insanın karar vererek uygulama özgürlüğünün olduğu şeyleri uygulayamayıp ergenlikten daha önceki dönemde anne babanın kendisini kontrol etmesi gibi kontrol etmesine müsaade edecek tavır ve tutumlar bağımlılıktır.